Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalına ve yepyeni bir anlatıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Telefon Kütüphanesi uygulamasını inceleyeceğiz. Anlatıma geçmeden önce küçük bir bilgi verelim sizlere. Bazı arkadaşlarımız bize Apple'ın tableti olan iPad'de fark var mı diye soruyordu. iPhone telefon ile iPad arasında telefon kütüphanesi için çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Tablet kullanan, iPad kullanan arkadaşlarımızdan böyle bir bilgi öğrendik. Bunu sizlerle paylaşalım istedik. Arkadaşlar, telefon kütüphanesini anlatmaya geçmeden önce bu telefon kütüphanesini kullanabilmek için bir şifre gerekiyor. Bu şifreyi nereden ulaşabileceğinizi göstereyim önce. Ben daha önce GETEM hesabıma giriş yaptım ve hesabım sekmesinde de giriş yaptım. Hesabıma gireceksiniz. Oradan şimdi size gerekli olan yeri göstereceğim.
Safari. Safari. Ana içeriği atla. Sayfa iç. Doğum tarihi. Cum. T. I. Hesap. Çıkış. Telekom şifreniz.
Evet. Telekom şifreniz diyor arkadaşlar. Bunun bir sağında 6 haneli bir şifre var. Bu şifreyi telefon kütüphanesi uygulamasını indirdikten sonra şifre alanına girip sözleşmeyi kabul ediyorum deyip giriş yap dediğiniz anda telefon kütüphanesi hesabınıza giriş sağlıyorsunuz.
Telefon. Sayfa 2/2. Telefon kütüphanesi.
Uygulamamız bu. Uygulamaya giriyorum.
Telefon kütüphanesi. Arama kutusu. Arama yap. Arama alanı.
Sol üstte, en üstte arama seçeneği var. Buradan kitaplarımızı ne dinleyeceksek onu arayabiliriz. Unutmayın, her kitap burada bulunacak diye bir şey yok. Burada zaten sadece sesli kitaplar var. O yüzden yani her kitap burada bulunmuyor olabilir. Bu hatırlatmayı yapalım. Peki aramanın dışında ana sayfada neler var? Bir de ona bakalım.
Kategoriler. Düğme. Yeni gelenler ve en çok tavsiye edilenler. Düğme. Tablolar konuşuyor. Düğme. İndirilenler. Düğme. İlaç barkodu okuma. Düğme. Para tanıma. Düğme.
Evet, genel itibarıyla özellikler böyle. Ama şurada bir de oynatıcı, en sonunda oynatıcı seçenekleri var. Onu da göstereyim size.
Ayarlar. Düğme.
Bir de ayarlarımız var bu arada.
Şu anda çalan. Düğme.
Evet, şu anda çalan.
Oynat. Düğme.
Buradan duraklatıp oynatmaya yarıyor.
%0. Ayarlanabilir. Önceki ayrıma git. Düğme.
Buradan önceki ayrıma geçiş yapabilirsiniz.
Sonraki ayrıma git. Düğme.
Buradan da sonraki ayrıma geçiş yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Sonraki ayrıma git. Düğme. Önceki ayrıma git. Yüzde oynat. Şu an ayar. Para tanı. Ayarlar. Düğme.
Ayarlara kısaca bir bakalım.
Yardım. Düğme.
Burada yardım seçeneği var.
Sadece kablosuz internet kullanarak indir. Kapalı. Açmak için çift dokunun. Düğme.
Eğer ki ben sadece Wi-Fi ile dosyalarımı indirmek istiyorum derseniz bu seçenek ilk etapta açık geliyor. Açık bırakabilirsiniz. Ama hücreselle de indirmek istiyorsanız bu seçeneği buradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunun açıklaması bu şekilde.
Kullanılan disk alanı 74 KB.
Evet, buradan ne kadar kullanım alanı kullandığınızı görüyorsunuz.
İndirilmiş tüm ses dosyalarını sil. Düğme.
Buradan ise bütün indirilmiş ses dosyalarını silebiliyorsunuz değerli arkadaşlar.
Yasal şartları. Geri bildirim çıkış yap. Geri bildirim gönder.
Buradan geri bildirim uygulama geliştiricisine gönderebiliyorsunuz.
Çıkış yap.
Buradan da hesabınızdan çıkış sağlayabiliyorsunuz.
Geri. Düğme. Geri. Arama kutusu. Arama. Oynat. Düğme. Şu an ayar. Para tanıma. Düğme.
Para tanıma adından da anlaşılacağı gibi para tanıma özelliğine yarıyor. İlk etapta kamera erişim izni istiyor. Gerekli izni verdikten sonra para tanıma özelliğini de kullanabiliyorsunuz.
İlaç barkodu okuma. Düğme.
Yine ilaçlarınızın barkoddaki bilgilerini okutmak için de bu özelliği de kullanabiliyorsunuz. Elbette bu her iki özellik için de kamera erişim izni gerekir arkadaşlar.
İndirilenler. Düğme.
İndirilenler, indirdiğiniz kitaplar buraya gelir. Çevrim dışı buraya indirdikten sonra çevrim dışı bir şekilde de dinleyebilirsiniz buradan.
Tablolar konuşuyor. Düğme.
Burada ise arkadaşlar resimler, tablo resimleri betimlenmiş bir şekilde tıpkı kitap okur gibi ayrım ayrım betimlemeli hallerini dinleyebiliyorsunuz.
Tab, yükleniyor, lütfen bekleyiniz. Çığlık. Ressamı, Edvard Munch. Seslendiren, Sesli Betimleme Derneği, Emine Kolivar türü, yağlı boya. Tablo boyu, 84 cm, 66 cm. Yılı, 1893 çevrimiçi dinlemek için dokunun.
Evet, bilgiler geldi karşımıza.
Kaplumbağa Terbiyecisi. Ressamı, Osman Hamdi Bey. Seslendiren, Sesli Betimleme Derneği, Emine Kolivar türü, yağlı boya. Tablo boyu, 222 cm, 122 cm. Yılı, 1906 çevrimiçi dinlemek için dokunun.
Mesela bunun içine bir girelim.
Tablo adı. Kaplumbağa, ressam, Osman Hamdi Bey, boyut, 222'ye 122.
Evet, bunlar dosya bilgileri, yani demin dışarıda okuduğu bilgiler.
Yıl, 1906, türü, yağlı boya. Seslendiren, Sesli Betimleme Derneği, metin yazarı. Sesli, tümünü sil, düğme.
Tümünü sil, indirdiğiniz ayrımların tümünü buradan silebiliyorsunuz.
Tümünü indir, düğme.
Buradan ise bu dosyanın hani bu tablo ile ilgili betimlemenin olduğu tüm ayrımları bir seferde buradan indirebiliyorsunuz.
İndirme durumu, henüz hiçbir ayrım indirilmemiş, %0.
Eğer indirme başlatsaydık buradan görecektik arkadaşlar. Ne kadar hangi ayrım nerede inmiş, hangisi kalmış buradan görebiliyoruz onu.
Ayrım listesi, başlık. Ayrım 1, çevrimiçi dinle.
Buradan isterseniz üstüne çift dokunup çevrim dışı, yani çevrim içi internetli bir şekilde dinleyebilirsiniz. Ama ben internetsiz de dinlemek istiyorum derseniz
Telefona indirmek için çift dokun, düğme.
tek tek ayrımları bu şekilde de indirebiliyorsunuz. Telefona indir dediği yere tıkladığınız an dosya iner arkadaşlar telefonunuza.
Geri, düğme, geri. Kaplumbağa, geri, düğme, geri. Arama kutusu, arama yap, kategori, yeni tablolar konuşuyor. Yeni gelenler ve en çok tavsiye edilenler, düğme.
Yeni girilen eserleri ve en çok tavsiye edilen eserlerin listesinde buradan ulaşıyorsunuz arkadaşlar.
Seçilen, yeni gelenler, düğme, başlık.
Bakın şu anda yeni gelenler seçili.
En çok adı, 2022 KPSS Genel Yetenek Genel Kültür 30'lu Deneme Türkçe Pegem, yazarı, komisyon, seslendiren, Gönüllü Okuyucuyuz Grubu. Adı, Seri Katiller, yazarı, Fikret Topallı, seslendiren, Baran Haspolat.
İşte gibi gibi burada bir sürü yani yeni gelen kitaplar burada gözüküyor.
Adı, en çok, seçilen, en çok tavsiye edilenler, düğme, başlık.
En çok tavsiye edilenleri de buradan filtreleyelim.
Seçilen, en çok tavsiye edilenler, başlık. Adı, Bir Aşk Masalı, yazarı, Osman Aysu, seslendiren, Sibel Yorulmaz. Adı, Kukla, yazarı, Ahmet Ümit, seslendiren, Burcu Demircan.
Adı, Soğuk Taşlar, yazarı, Osman Aysu, seslendiren, Seher Sevim Arpacı.
Gibi burada kitaplar yer alıyor.
Geri, düğme, geri, arama kutusu, arama yap, kategoriler, düğme.
Kategorilere geldik.
Güncel.
Güncel dediği yerde güncel haberleri okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç içine girmekle uğraşmayayım.
Sait Faik Abasıyanık hikaye dinletisi.
Evet, Sait Faik Abasıyanık'ın hikayelerine buradan ulaşıyorsunuz.
Aile. Anlatı. Anı eğik çizgi mektup. Araştırma inceleme. Avrupa tarihi. Belgesel. Beslenme sağlık. Bilim. Bilim kurgu. Biyografi. Cinsiyet. Çocuk kitabı. Deneme. Dergi. Derleme. Ders eğik çizgi açık öğretim fakültesi. Din. Diğer.
Yani gibi gibi burada birçok türde kitap var.
Edebiyat.
Mesela edebiyata girelim.
Geri. Düğme. Kitaplar. Baş. Oynatıcı. Düğme.
Bu oynatıcıdan direkt ana sayfaya dönebiliyorsunuz.
Adı, Nasıl Ölünür? Yazarı, Emil Zola. Seslendiren, Pınar Demirer. Düğme. Adı, Beni Yarım Bıraktın. Yazarı, Zeus Kabadayı. Seslendiren, Sevgi Çağlı. Düğme. Adı, Kavacık Köyü'nün Öğretmeni. Yazarı, Fakir Baykurt. Seslendiren, Kale Anıl. Düğme.
Mesela buna girelim.
Kitabın adı. Kavacık Köyü'nün Öğretmeni. Yazarı, Fakir Baykurt. Formatı. İnsan Sesi MP3. Dili. Alındığı kurum. Türü. Edebiyat. Seslendiren. Kale Anıl. 0 kişi tavsiye etti. 0.0 seslendiren puanı. Kitabı değerlendir. Düğme.
Evet, buradan isterseniz kitabı değerlendirebiliyorsunuz. Seslendiren kişiye puan verebiliyorsunuz. Demin en çok tavsiye edilenlerin listesi de buradaki puanlamalara göre yapılıyor. Onu da belirtmiş olalım.
Tümünü sil. Düğme.
Evet, aynı seçenekler burada da karşımıza çıkıyor. Tüm indirdiğiniz ayrımlar buradan siliniyor.
Tümünü indir. Düğme.
Buradan ise tüm ayrımları tek seferde indirebiliyorsunuz.
İndirme durumu, henüz hiçbir ayrım indirilmemiş. %0. Ayrım listesi. Başlık. Ayrım 1. Çevrimiçi dinle.
Yine buradan çevrim içi indirmeden dinleyebilirsiniz.
Telefona indirmek için çift dokun. Düğme.
Ya da telefona indirmek için çift dokun dediği zaman da telefona indirirsiniz ve indirilenler bölümünde karşınıza kitap gelir değerli arkadaşlar.
Geri. Düğme. Geri. Geri. Düğme. Geri. Edebiyat. Geri. Düğme. Geri. Arama kutusu.
Arama yap. Arama alanı.
Pekala değerli arkadaşlar, benim sizlere bugün aktarabileceğim bilgiler, anlatabileceğim bilgiler bu şekildeydi. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız çevrenizle paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.